Diyarbakır'da K P S S'den çıkan ve okulun karşısındaki parkta bir ağacın gölgesinde dinlenen Rabia A'nın başına yorgun mermi isabet etti.
Yani bundan ziyade direkt o şahısla görüşseniz daha etkili olmaz.
Hastanede tedaviye alınan Rabia A'nın sağlık durumunun iyi olduğu belirtilirken polis mermiyi ateşleyen kişinin yakalanması için çalışma başlattı.
Ben ne yapacağım? Bunda bir heyecan yok.
Olay Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Selahattin Eyyubi Mahallesi Turgut Özal Bulvarı'ndaki Koşuyolu Parkı'nda meydana geldi. Diyarbakır Fatih Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde K P S S'ye giren Rabia A, dinlenmek için okulun karşısındaki parkta bir ağacın altında oturdu. Rabia A o sırada başına isabet eden yorgun mermiyle yaralandı. Olayı görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Müdahalenin ardından hastaneye kaldırılan Rabia A'nın sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Bu arada Rabia A'nın din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olduğu saat on dört otuzdaki ikinci oturuma bu olay nedeniyle giremediği öğrenildi. Polis mermiyi ateşleyen kişinin yakalanması için üç farklı açıdan kent güvenlik yönetimi sistemi ve güvenlik kameralarını incelemeye aldı.